Merhaba saygıdeğer velilerimiz, sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle ilk okuma yazma birinci sınıf hazırlık çalışmalarını birlikte götüreceğiz inşallah. Tüm videolarla birlikte olmayı hedefliyoruz Allah izin verirse. Evet, bugün ilk harfimizle ilgili biraz çalışma yapalım. Evet, ilk harfimiz E sesi. E. Bunlara ses diyoruz. E harfi, E sesi. Sesli harflerin e, ilk okuma yazmada kullandığımız ilk e, harfimiz, ilk sesimiz. Evet, E sesiyle ilgili diğer çalışmalara geçelim. Evet, E sesi nerelerde var? Şimdi ona bakalım. Uğur böceği derken E sesi yok. Kelebek derken E sesi var. Arı yok. Elbise derken E sesi var. Limon derken E sesi yok. Elma derken E sesi var. Ekmek derken E sesi var. Leylek derken E sesi var. Portakal derken E sesi yok. Evet, yine devam edelim başka bir kaynaktan. Elma da var E sesi. Kelebek derken var. Muzda yok. El derken E'de de yine elde de E sesimiz var. Makasta yok. Etekte var. Elbisede var. İnek derken yine var ortasında. Eşek derken de E sesimiz var. Evet, şimdi E harfinin, büyük E harfinin yazımını görelim. Evet, şimdi E harfinin yazımını görelim. Büyük E harfinin yazımı. Evet, parmağınızla siz de yukarıdan aşağı yapın. Yukarıdan aşağıya, sağdan sola, şey soldan sağa ve soldan sağa doğru uzatarak E, büyük E harfini yapıyoruz. Evet, tekrar yapalım bunu. Siz de parmağınızla havada ve masada yazın. Evet, haydi başlıyoruz. Yukarıdan aşağıya çektik iki boşluğa. Üst taraftaki çizgiye paralel üst çizgisini, ortadaki çizgiye paralel orta çizgisini ve alttaki çizgiye paralel olarak da alttaki çizgisini çektik. Şimdi küçük E harfiminin yazımını görelim. Evet, küçük E harfi bu sevgili öğrencilerim. Şimdi bunun yazımını görelim. Nereye sığ yazıyoruz? Bu e, görmüş olduğumuz ev var. Evin orta katına. Tüm küçük harfleri evin orta katına e, yazıyoruz. Tabii ileride göreceğiz onları. Şu anda küçük E'nin yazımını görelim. Evet.
Evet, parmağımızı yazıyoruz. Siz önce kitaptaki E'lerin üzerinden gidin. Daha sonra parmağınızla E harfini yazın. Evet, bu süreç hem veli açısından hem öğrenci açısından hem de öğretmen açısından biraz sabır isteyen bir süreç. Zamanla daha da iyi olacak. Evet, tekrar yazalım. Defterinize iki sıra büyük E, iki sıra da küçük E yazın. Evet, tekrar yazıyoruz. Çevirdik. Aşağıdan çizgiye dokundurup orta. Evet, şimdi bu küçük E harfi nerede varmış? Eldivenlerde var. E, E, E. Etekte var. Ette var. Elmada var. E, lalede var. Lale derken, ekmek derken yine var. Evet, e, yanına bir harf daha öğrendiğimiz zaman daha da geniş, daha da güzel bir okuma e, çalışması olacak. Evet, şimdi görmüş olduğunuz resimlerde içinde E, E harfi bulunan e, nesneleri E harfiyle eşleyelim. Masa derken var mı? Yok. Etek derken var mı? Var. Ekmek derken var. Eldiven derken var. Etek, e, et derken var. Kalem derken var. Çantada yok. Lale derken yine var. Evet, burada şekilde gördüğümüz E harflerini ayırabiliriz. Burada var E harfi, burada var, burada var, burada var, burada var, burada var. Evet, buradaki E'leri görelim. Burada büyük E var, küçük E var, büyük E, büyük E ve küçük E var. Evet, defterimizde söylediğim gibi iki satır büyük E, iki satır küçük E yazalım. Evet sevgili öğrencilerim, ikinci harfimiz U harfi. U. Bu U harfini sessiz harf olarak söylüyoruz. Sadece sesini çıkarıyoruz. U, U. Saygıdeğer velilerim, harfin ismini söylemiyoruz. Sadece ses olarak çıkarıyoruz. U sesi. Şimdi U sesiyle ilgili diğer çalışmaları yapalım. Evet. Fil derken L sesi var. Bardakta yok. Lambada da yine L sesi var. L sesiyle ilgili yazım çalışmalarına geçelim.
Evet. L sesi, kitap derken L sesi var mı? Yok. Portakal derken sonunda var. Leylekte var. Limonda var. Lale'de var. Masada yok. Kelebek derken var. Kalem derken var. Sandalye derken L sesi yok. Evet, şimdi de büyük L harfinin L sesinin yazımını görelim. İki boşluğa sığdırıyoruz. Üst kattan başlayıp orta katta bitiriyoruz. Evet, haydi bakalım. Siz de benimle beraber parmağınızla yapın. Yukarıdan başladık. Üçüncü çizgiye dokunduk ve soldan sağa doğru çektik. Evet, tekrar yapıyoruz. Yukarıdan başladık ve sağdan sola, soldan sağa çektik. Siz de bunları defterinize aynı şekilde iki sıra yapın. Şimdi küçük L harfine geçelim. Evet, yukarıdan aşağıya çiziyoruz. Hafif kıvırıyoruz. Tekrar yapalım. Siz de parmağınızla yapın. Evet, yukarıdan aşağıya çiziyoruz ve hafif kıvırıyoruz. İki boşluğa sığdırıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, bunları yazarken dikkatli yazmamız lazım. Şimdi de hece ve kelime çalışmalarına, hece çalışmalarına geçelim ve kelime çalışmalarına geçelim. Evet sevgili öğrencilerim, iki tane harf öğrendik. E ve L. Bakın, dikkat edin nasıl birleştiriyorum. E'yi biraz uzatarak L sesine bağlıyorum. El, el, okuyalım. El, el. Evet, elle de eşleştirebiliriz. Defterimize biz de iki sıra el yazalım. El. Evet sevgili öğrencilerim. Yazınız. Şu ortadaki orta kata yazacak E'leri, L'ları da iki şeye uzatacağız. Evet, şimdi yerlerini değiştirerek e, okuyalım. L yukarıda, E ikinci sırada. Bakın bir nasıl söylüyorum. L, L, L sesini çıkarıyorum. E ile bağlıyorum. L, E, L, E, L, L. Evet, siz de kitabınızdaki L hecelerini yazalım ve defterinize de iki sıra L yazın. Evet, E ile L hecesini birleştiriyoruz. E, L, E, L, E, L. El öğrenmiştik. El hecesiyle L hecesini birleştiriyoruz. L, Elle, elle. Evet, şimdi öğrenmiş olduğumuz iki harfle metin okuması yapalım. El, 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 ele, el, ele, L, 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 elle, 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 el, ele, elle, ele, el, ele. Okurken hecelere dikkat edeceğiz. Biraz önce söylemiş olduğum gibi baştaki harfi uzatarak el gibi veya L gibi sesler çıkararak devam edelim. Evet, dersimizi öğrenmiş olduğumuz e, harfleri tekrar ederek ve heceleri tekrar ederek bitirelim. L, E, L, L. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Tüm harflerin videolarıyla inşallah beraber olacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Başarılar.